Dostlar selamlar. Bu video içerisinde sizlere EXO koleksiyonu içerisindeki bıçakla alakalı birkaç tane derdim var. Onları anlatmak ve söylemek istiyorum. Düşüncelerimi paylaşmak bakımından. Şimdi fiyatı ve animasyonları. Fiyatı beş bin üç yüz elli Valorant puanı. Bence makul gibi gözükse de kılıcın tamamını göremediğiniz zaman hoş olmuyor. beş bin üç yüz elli Valorant puanı burada Oni tipi bıçaklarda fazla gibi geliyor bana ama Oni'de neden olduğunu anlayabiliyorum. İkinci derdim ise aslında kılıcın herhangi bir animasyonunun dümdüz bir şekilde olmaması. Neden bahsediyorum? Tabii ki de sürekli kılıç kınında duruyor. Kılıcı görmenin tek yolu sol tık animasyonu, sağ tık animasyonu ve inceleme animasyonu. Şimdi şunu biliyorum bu arada. Samuraylar eğer savaşmayacaklarsa katanalarını genelde kınından çıkarmazlar. Ama ben samuray değilim. Ben samuray oyunu oynamıyorum. Samuray oyunu oynamış olsaydım Ghost of Tsushima oynardım. Başka oyunlar oynardım. Asya kültürüyle haşır neşir olan birisiyim. Ve benim Valorant'ta Oni'den sonra, bakın Oni'de neden olduğunu anlayabiliyorum çünkü Oni zaten Asya kültürüne göre bir demon, yani bir hani nasıl desek burada canavar tip bir şey kabaca. Orada anlayabiliyorum neden katananın kınından çıkmadığını. Ama EXO bıçağında neden çıkmadığını anlayamıyorum. Ha şöyle anlıyorum aslında. Ekstra animasyon yapmak istememişler. Bakın Champions gibi olsaydı bile okeydim. Hiçbir şekilde laf etmezdim ya da normal bir kılıç gibi tutsaydı bile okeydim. İnceleme animasyonunda zaten kılıcı Champions gibi yapıyor. Keşke hani incelediğim zaman ben tutma animasyonunu değiştirebilseydim. Ben bunu düşünüyorsam tek kişi bir birey olarak kesinlikle Riot Games içerisinde birisi bunu düşünüyordur değil mi? Ben sadece bir oyuncuyum burada. Hadi içerik üreticisi diyelim burada. Ama beş bin üç yüz elli Valorant puanı bu koleksiyondaki bıçağı sadece kanını görmek için ve sol tıkla sağ tık animasyonunda kılıcın tamamını görmek için fazla. Ve koleksiyonun fiyatından bahsetmiyorum bile. Özel bir video içerisinde aktarmıştım. Benim gibi düşünen var mı? Yorumlar kısmında mutlaka yazmayı unutmasın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.